Biri atamazdı, şimdi biri atıyor. Hayır. Bunu yapma. Geldi.
Tamam mı? Buradan bir ayrıntı aldı.
Şey hareketi. Hep aynı.
Evet, ilk 10 haftalık fikstür gerçekten kolay bir fikstür değildi. Üst üste deplasmanlarımız, direkt rakiplerimizle içeride oynadık. Ben kötü geçtiğini düşünmüyorum. Sadece böyle gümbür gümbür oynadığımız söylenemez. Ama oynadığımız bütün maçlarda sadece Adanaspor deplasmanı hariç diğer kalan bütün maçları kazanabileceğimiz oyun oynadık. Pozisyonları yakaladık, öne geçtiğimiz maçlar oldu. Sadece kazanamadık. Bazen VAR'a takıldık, bazen hakem hatalarına, bazen kendi hatalarımıza takıldık. Bir türlü kazanamadık ama ben çok kötü geçtiğini düşünmüyorum. Zorlu süreci atlattığımızı düşünüyorum. Bundan sonra hani en yakın maçla Erzurumspor maçıyla seri galibiyetlerin geleceğine inanıyorum. Herkesten daha çok istiyoruz kazanmayı maçları. O yüzden sahada elimizden geleni yapıyoruz arkadaşlarımızla beraber. Bazen istediğiniz gibi olmuyor olaylar saha içinde. Erzurumspor maçı evet önemli bir takım, iyi bir camia. Ama biz de içeride kazanacağımızı düşünüyorum ben. Hatta Erzurumspor maçı değil. Şimdi içeride de konuşuyorduk. Önümüzdeki 4 maç bence 4'te 4 yapabiliriz. En kötü 10 puan alacağız diye düşünüyorum. İnşallah bu her şey istediğimiz, düşündüğümüz gibi gider. Geldiğimizde antrenman sahamız ve stat zemini çok kötüydü. Ne istediğimiz antrenmanları yapabildik, ne de sahamızda oynadığımız maçlarda istediğimiz oyunu sahaya yansıtabildik. Bu hafta yeni sahaya girdik. Zaten 2-3 gün gözle görülür bir değişim oldu. Herkes antrenmanlardan daha çok zevk almaya başladı. Daha çok istekli. O yüzden tabii bu bahane değil. İç sahada bu kadar az puan toplamanın bir bahanesi olamaz.
Yani ben bundan olduğunu düşünüyorum. Geçen sene kötü bir sezon yaşadık hep beraber. Bunun çok etkisi olduğunu düşünüyorum. Hem bireysel anlamda hem takım olamama anlamında çok da geç toplandık açıkçası geçen sene. Birçok etki oldu düşmemizde. Tabii bu hiç istenmeyen bir durumdu. Evet, bireysel olarak da istediklerimi sahaya yansıtamadık geçen sene.
Hayır lan bir.